Şimdi yeni bir algının bana gelmesine izin veriyorum. Yaradanım, her şeyi masum olarak gören, korkunun tamamen gittiği ve sevginin davet edildiği bir vizyon var. Sevgi davet edildiği anda gelir. Bu vizyon senin hediyendir. Kurtuluş bilincinin gözleri bağışlanmış bir dünyayı görmektedir. Onun vizyonunda tüm suçlar bağışlanmıştır. Çünkü baktığı ve gördüğü hiçbir şeyde suçluluk algılayamaz. Onun hakiki algısının şimdi bana gelmesine izin veriyorum. Böylece suçluluk rüyasından uyanacağım ve masumiyetimi göreceğim. Sen aslında onu hiç saklamadın. Evladının kutsal sunağında ve benim onunla özdeşleşmeyi seçtiğim hakiki benliğimde saflığımı açıkça görebilirim. Bugün gördüğümüz herkesi kurtarıcının görüşü içerisinde algılayalım. Biz ne kadar da mükemmel bir yaratımız, ne kadar kutsal ve sevgi doluyuz. Kardeşim, bugün gel ve benimle bir ol. Biz bir olduğumuzda dünyayı kurtarabiliriz. Çünkü vizyonumuz içerisinde dünyayı da içimizdeki ışığın kutsallığında algılayabiliriz.